Efendim merhaba, ben Cumhurbaşkanı'nın prompterdan sorumlu eski teknisyeni Erdal Sufle verir. Yıllardan beri reisin mitinglerde yapacağı konuşmayı prompter'a giren kişiyim bizzat. Bugüne kadar iş iştir deyip alacağım paraya bakıyordum ve bir şekilde işin zorluklarına katlanıyordum. Ama artık bir yerden sonra istifa etmek zorunda kaldım, dayanamadım. İlk başlarda her şey yolunda gidiyordu aslında. İşte Cumhurbaşkanı'nın mitingde yapacağı konuşmayı harfi harfine aralardaki ey nidalarına varıncaya kadar prompter'a giriyordum.
Ey Avrupa Parlamentosu, ey Almanya, ey New York Times, ey Pennsylvania, ey Kemal.
Hatta son 5-6 yıldır falan doğal olsun diye konuşma metninin aralarına öksürük bile girdik. Kendisi öyle istedi çünkü. Yani prompter'a bakarak öksürüyordu adam, düşünün yani. İşin çığırından çıkmaya başladığını aslında görebiliyordum ama neticede ekmek parası deyip devam ettim ben işime. Yani benimkisi gerçekten de çok stresli bir iş. Beyefendiyi memnun etmek imkansız bir şey. Yazı hızlı akar, yavaşlat şunu der. Yavaşlatırsın, bu ne böyle, İlber Ortaylı mı konuşacak, az hızlandır şunu der. Konuşma metnini kaçırır, canlı yayında olduğunu unutur. Geri al şunu, geri al, geri al der.
Çok büyük çalışmamız ama geri al, geri al.
Yayından sonra tabii küfrü yine ben yerim. Sabır çeke çeke işime devam ettim yıllarca. Daha sonra bunlar bana artık Cumhurbaşkanımız katılacağı televizyon programlarında da prompter istiyor dedi. İyi de o nasıl olacak dedim. Cumhurbaşkanına soracakları soruyu biz nereden bilelim de cevapları prompter'a girelim. Bir defa soruları önceden gazetecilere vermek lazım. O da zaten mümkün değil dedim. Sırıtarak bana mümkün değil mi? Emin misin? Sen o işi bize bırak dediler. Hakikaten de o günden sonra sözde gazeteciler o malum canlı yayınlarda soru sormadılar. Cumhurbaşkanının cevaplarını soruladılar. Tabii o da ayrı bir dert. Prompter yanlışlıkla kameraların kadrajına giriyor. Yine küfrü dayağı ben yiyorum. Gel zaman git zaman prompter artık Cumhurbaşkanında bir bağımlılık yapmaya başladı. Yangın felaketi oluyor, yangın bölgesine gidilecek. Koş Erdal prompter'ı hazırla. Sel felaketi oluyor, sel bölgesine gidilecek. Erdal koş prompter'ı getir. Son zamanlarda bir de unutkanlık, bir etrafındakileri tanıyamama durumu başladı Cumhurbaşkanı'nda. Prompter'da adı geçen bakanın adını hadi zor bela okuyor ama dibindeki bakanı göremiyor, işte bulamıyor.
Şu anda
Sonra tabii küfrü dayağı yine ben yiyorum maalesef. Valla ne yalan söyleyeyim, şimdi bu iş bana ilk teklif edildiğinde ben çok şaşırmıştım. Yani mitinglerde, grup toplantılarında rapçi Ceza gibi hiç takılmadan böyle takır takır konuşan adamın prompter'dan okuduğunu öğrenince ben şok olmuştum. Meğer adam promptersız böyle sudan çıkmış balığa dönüyormuş. Bak, Şakasız söylüyorum bak, sıfır şaka. Prompter'ı bu adamın önünden çekin, İlkokul fişlerini heceleyen birinci sınıf öğrencisi Recep'e dönüşür. O derece. Yani siz Amerika'da, Avrupa'da liderler canlı yayında karşı karşıya gelirken bizim Cumhurbaşkanı 20 yıldır neden muhalefet liderleriyle efendim canlı yayında neden tartışma programlarına katılmıyor sanıyorsunuz? Çünkü promptersız reis o sizin bildiğiniz reis değil. Neyse, bu prompter meselesi artık iyiden iyiye kontrolden çıkmaya başlamıştı. Hani Arap yağı bol bulunca gözüne sürermiş hesabı. Cumhurbaşkanının nefes aldığı her yeri prompterla donatmaya başladılar. Ya insan makam aracına prompter ister mi ya? Bu istedi. Bu istedi. Neymiş efendim? Zaman zaman araçtan telekonferans görüşmeleri yapıyormuş. Promptersız olmuyormuş. Ya bir keresinde bana Erdal dedi, prompter'a içerisi soğuk oldu, şu klimayı biraz düşürün cümlesini yazıver dedi. Gir prompter'a dedi. Tabi bizde sorgulama yok. Yasak yani. Tamam efendim emredersiniz dedim, girdim ben sisteme. Meğer şoföre prompter'dan söylemek için yazdırmış bunu. Kafa gidik bunun maalesef yani. En son bu bana ya Erdal cuma namazında okuyacağım sureleri sana zahmet dedi, prompter'a giriver dedi. Unutuyorum ben dedi. <laughs> Ben de dedim efendim dedim müsaadenizle ben dedim Allah'la aranıza girmek istemem. Ben bu işi dedim yapmasam deyince beni bu eşek sudan gelinceye kadar dövdü bu tertemiz. Küfrediyor bana böyle. Sonra küfrü unutuyor. Niye küfrü diyor prompter'a girmedin çocuğu deyip tekme tokat dalıyor bana Allah ne verdiyse. Vallahi bak Allah inandırsın canımı zor kurtardım. Kaçakçılar sağ olsun sahte pasaport ayarladılar bana da yurt dışına attım kendimi, çok şükür kurtuldum yani. Yani maalesef her geçen gün unutkan, huysuz, aksi, lanet bir ihtiyara dönüşüyor ve öyle görülüyor ki yakın zamanda prompter da işe yaramayacak. Yani ne olacak artık ben de bilmiyorum yani. Vallahi ben kendimi kurtardım. Artık geride kalan partili arkadaşlar düşünsün. Gerçi duyuyorum tüm dava arkadaşlarımız gemi yakında batacak diye kaçma planları yapıyorlarmış. Yakında. Yakında batacak öyle mi? <laughs> Siz bir defa yanlış duymalmışsınız arkadaşlar. Batacak değil, batıyor. Batıyor şu anda. <laughs>